Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi bir Pazartesi günü. Evet, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Emekçi kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Migros'un indirim kataloğu hazırlandı. Evet, ben şu anda indirim kataloğunu inceliyorum ve gördüğünüz gibi çiçeklerde yüzde yirmi beş indirim var. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki Mart tarihleri arasında çiçeklerde yüzde yirmi beş indirim var. Birçok farklı ürünlerde de indirim var. Bunların tarih aralığı farklı olabiliyor. Ama çiçeklerde altı ile on iki Mart arasında indirim var arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakmak istiyorum çiçeklere. Gördüğünüz gibi geçen hafta da ben bakmıştım hani çiçekler, hangi çiçekler var diye. Geçen hafta indirim yoktu ve cumartesinden itibaren indirimler başladı. Evet, gördüğünüz gibi sardunyaları görüyorsunuz. Evet, açelyaları görüyorum. Sukulentleri görüyorum, sıklamenleri görüyorum. Sizin bulunduğunuz yerde eğer Migros varsa ve Migros'un bahçe bölümü varsa bu ve benzeri çiçekler vardır.
Aynı çiçeklerin aynı boyutları Türkiye'nin her yerinde aynı fiyata satılıyor arkadaşlar. Geçen hafta ben buraya geldiğimde çok daha fazla çiçek vardı. Evet, hafta sonu alanlar oldu. Pazartesi günü de alanlar oldu muhtemelen. Evet, menekşeleri görüyorum. Menekşeler yedi T L'ye düştü arkadaşlar. yedi küsür T L'ye. Evet, renk renk menekşeler. Burada şimdi indirim fiyatını yazmamışlar ama diğer Migros'a gittiğimde orada yazılıydı. İndirim gösteriyordu. Evet, sukulentleri görüyorsunuz. Hovartaları görüyorsunuz. Yine renk renk menekşeleri görüyorsunuz. Beğendiğiniz bir çiçeği o an bulamamışsanız ya da hani bir önce gelmişsinizdir, satılmıştır. Migros'un sanal marketi var arkadaşlar. Sanal markette de indirimler devam ediyor ve indirimli ürünleri çok bolca ve sıkça çeşitli bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, sukulentleri görüyorsunuz yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karanfiller, kokulu karanfiller, bodur karanfiller bunlar. on bir T L'ye düştüler fiyatları. Geçen hafta bunlar da çoktu. Hani benim bulunduğum yerde çok vardı, biraz satıldı. Ama bu indirimler on iki Mart'a kadar devam ettiği için hafta içi yeni çiçekler de gelebilir. Dolayısıyla sizin bulunduğunuz yerde Migros'un bahçe bölümü var ve çiçekler azalmışsa hafta içi farklı bir günde uğrayabilirsiniz.
Yani hafta içi yeni çiçekler de getirmiş olabilirler.
Çiçekleri de indirimde arkadaşlar. Biraz ilerliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi gülleri gördüm. on iki T L'ye güller düşmüşler fiyatları. Ben şimdi buradan bir M Migros'a gideceğim. Evet arkadaşlar, bir M Migros da benim bulunduğum yere yakın.
Bakalım burada hangi çiçekler var? İlk göze çarpan orkideler görüyorsunuz. Tek boy orkide getirmişler. otuz dokuz T L'den yirmi dokuz T L'ye orkideler düştüler. Kalanşolar var. Yine menekşeler var arkadaşlar. Sukulentler var. Gördüğünüz gibi. Evet, küçük boy kalanşolar var. Büyük boy kalanşolar da var. Küçük boyları beş küsür T L'ye düşmüş arkadaşlar. Evet, biraz ilerliyorum. Kaktüsleri görüyorum. Kaktüsler de yedi T L civarında satışa sunulmuşlar. Evet, yine burada da açelyaları görüyorsunuz. Yine aloe veralar var. Kutu içinde satışta. Evet, biraz daha yaklaşıyorum orkidelere. yirmi dokuz T L doksan kuruştan doksan iki kuruştan satışa sunuldular. Tek boy var burada. Büyük boy orkide bunlar arkadaşlar. Bir de böyle karanfiller var. beş T L'den satışa sundular. Evet, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü usta ozanımız Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın şu sözleriyle tamamlamak istiyorum. Kadınlar insandır, biz insanoğlu. Evet, hoşça kalın.